Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber NULLS Brawls'a nasıl Çin kostümleri getirilir, bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Buradan hemen ben bütün karakterleri açıp geleyim. Evet arkadaşlar, bütün karakterleri ve kostümleri açtım. Bütün karakterleri de 11. seviye yaptım. Gördüğünüz gibi bütün karakterler var. Şimdi gördüğünüz gibi mesela Shelly'nin Çin kostümü vardı. Ama normal halinde gördüğünüz gibi sadece yıldız Shelly falan var özel olan. Başka hiçbir şey yok özel. Ama buradan gelip 3 çizgiye tıklayıp ayarlar dediğiniz zaman burada mod yönetimi var. Mod yönetimine bastığınız zaman arkadaşlar, buradan library deyin, yani kütüphane deyin ve buradan istediğiniz modu yükleyin. Arkadaşlar, burada Visual Maxit yazıyor. Eğer bunu yüklerseniz pro oluyorsunuz. Bütün karakterleriniz altın 3 oluyor. Nulls müziğini indirirseniz müzik veriyor. HDR Brawl'ı indirirseniz arkadaşlar, karakterlerin çizgileri gidiyor HDR Brawl'da. Bu Crow'unkini bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Counter Brawl'u da bilmiyorum. Şu Tung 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 Sahur Bibi'yi de indirirseniz Bibi Tung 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 Sahur oluyor. Hatta göstereyim. Evet arkadaşlar, hemen Bibi'ye bakalım. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bibi Tung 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 Sahur oldu. Kostümleri de vardı ama onlar da sadece Bibi'nin kostümleri herhalde. Evet, bunlar normal Bibi'nin kostümleri. Şimdi diğer modlarımıza geçelim. Buradan arkadaşlar kostüm pin derseniz eğer pinler hareketsiz oluyor. Eski Brawl gibi. Buradan statik emoji derseniz onu bilmiyorum ne olduğunu. Çin zehrinde böyle yeşil zehirler mor oluyor. Şu en son ikisini de bilmiyorum ama buradan Shiny Brawl. Yani bunu derseniz install deyip buradan benim yaptığım gibi yüklerseniz I Egypt deyin ve install'e basın. Buradan tekrardan yükleniyor. Size launch to game deyip oyuna atacak. En alttaki tuşa basarak oyuna ışınlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Shelly'nin kostümü Çin Brawl'daki kostüm oldu. Şimdi Colt'unkine bakalım. Evet arkadaşlar, Colt'un normal hali de böyle. Şimdi Bull'a bakalım. Bull da böyle arkadaşlar. Daha bunun gibi birçok karakterin Çin kostümü var. Bu benim daha ID'ye girmedim hesabım ama benim ana hesabım da var. Hemen onu girip geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda ana hesabıma giriş yaptım. Burada bir çok şey verecek. Ben bunları geç. Evet arkadaşlar, o şeyleri geçtim ve gördüğünüz gibi 88 binlik bir hesabım var. Buradan aynı şeyleri ben bu hesabımı da yapabilirim. Mesela arkadaşlar, buradan bunu Visual Max dersem ve bunu yükleyip install dersem Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bull'um altın 3 oldu ve aşamalı yerinde Pro var. Hemen hesaba girelim. Ve gördüğünüz gibi ismim de parlıyor. Oyunun birincisi gibi buradan istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Mesela şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi böyle renkli yanıp sönüyor. Bütün karakterlerim altın 3 arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Eğer bu modları yüklerseniz arkadaşlarınız da gözüküyor. NULLS Brawl'da da elmas değişimi mümkün arkadaşlar. Eğer buraya gelip takım oluşturursanız ve buraya yan eğik çizgi, buradan eğik çizgi ve Games yazarak bir yazalım. Games 11 yazalım. Ve bizi oyundan at, tekrar girdiğimizde gördüğünüz gibi takımdan ayrılayım ve 11 elmasım var. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bugün de böyle bir gösterdim. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.